Tarihte duyduklarınıza inanıyorsanız bir de bunları dinleyin. Abone olup beğendiysen hadi başlayalım. bin sekiz yüz on dörtte Londra'da dev bir bira tankı patladı. Sokaklar bir buçuk milyon litre bira ile doldu. Öyle bir sel oldu ki insanlar gerçekten bira içinde boğuldu. Napolyon Bonaparte askerleriyle bir kutlama avı yaparken yüzlerce tavşanın organize saldırısına uğradı ve efsane komutan tavşanlardan kaçmak zorunda kaldı. Antik Yunan'da ölülerin mezardan çıkıp geri gelmelerinden o kadar korkuyorlardı ki bazılarının ağızlarına taş sıkıştırıp bedenlerini zincirliyorlardı. Fransız devrimi sırasında ise giyotin idamları halk için neredeyse bir şova dönüştü. İnsanlar idam alanında piknik yapıyor, kafaların düşüşünü alkışlıyordu. Ve son olarak Antik Mısır'da cilt hastalıklarını tedavi etmek için ezilmiş ölü fareler kullanılıyordu. Güzelliğin bedeli o zamanlar biraz daha ürkütücüydü. Tarih bazen zaferle, bazen trajediyle ama çoğu zaman tam bir delilikle yazıldı. Tarih Atlasım'da her içerik, zamanda bir yolculuk. Yanımda olmak istersen abone olup beğenmeyi unutma.